Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, anlamayan kalmasın serimize devam ediyoruz. Paragrafta ulaşılabilir soru kalıplarıyla birlikte. Bu ulaşılabilir soru kalıpları bizden ne ister? Biz o paragraf sorularını okurken nasıl amaçlı bir okuma gerçekleştirebiliriz? Size bildiklerimden, tecrübelerimden bahsedeceğim. Kıymetli dostlarım, her şeyden önce anlamayan kalmasın diyoruz ya, paragrafları okumamız lazım. Paragrafı okuyacağız ama amaçlı bir okuma gerçekleştireceğiz. Şöyle ki, ulaşılabilir soruları bizden ne ister? Ana düşünce. Ana düşünce nedir? Paragrafın mesajıdır. Yani o paragraf niçin yazılmıştır? Adamı yazı yazmaya iten sebep nedir? Yani bir film izlemeye gittiğini düşün. O filmin bir konusu vardır elbette. Ama bir de o filmin çekiliş sebebi vardır. Yani yönetmenin bir derdi vardır. Sen filmden çıktığın zaman o mesajı alarak çıkarsın. Öyle değil mi? İşte paragrafın da bir konusu olduğu gibi neyden bahsediyor? Şundan, bir de mesajı vardır. Yani o paragraf niçin yazıldı? Ha, bu niçin yazıldığının cevabı genellikle paragrafın sonunda yer alır, bazen başında yer alır, bazen belli bir cümleyle bunu vermez, paragrafın bütününden sen yazılış amacını çıkarırsın. Bütün bunların hepsine ulaşmanın en kısa yolu, ya arkadaş bu paragraf neyi ispatlamak için yazıldı? Bu mantıkla okuyacağım ve şıklarda bunu arayacağım. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Evet, bu parçaların hareketle hangisine ulaşılabilir? Kalemi değiştirelim. Ölüme çok yakın olsaydık hayat gözümüze birdenbire harikulade görünürdü herhalde. Düşünün, yolculuklar, projeler, ifade edilmeye güç bulunamamış duygular birden nasıl da coşku yaratırdı. Oysa bu kadar değerli şeyler gelecek günlerden emin olmanın verdiği tembellikle bulanıklaşıyor, sürekli erteleniyor. Aslında bugünü sevmek için felaket haberlerine ihtiyacımız olmamalı. İnsan olduğumuzu ve zamanımızın kısıtlılığını bilmek yetmeli bunun için. Şimdi adam parçayı niçin yazdı? Neyi ispatlamak için yazdı? Ya güzel kardeşim, yarın öleceğini bilsen, elindeki kitap, eşya, geçireceğin dakikalar vesaire senin için ne kadar kıymetli olur değil mi? Ama nedir? Yarın öleceğini düşünmüyorsun. Ömrünün bol olduğunu, zamanının bol olduğunu düşünüyorsun. Bu sebeple de nedir? Hiçbir şeyin kıymetini bilmiyorsun. Oysa insan ömrü çok kısa. Kısa, yani yarın ölecekmiş gibi kısa aslında. Madem kısa, sen elindekileri bir değerlendirmen lazım. Onların bir tadını çıkarman lazım. Bak, bunu ispatlamak için yazıldı bu paragraf. Haydi şıklara bakalım. İnsan ölümlü olduğu gerçeğini yadsıdığında zaman algısını yitirir. Yadsıdığında yani inkar ettiğinde zaman algısını yitirir. Zaman algısı, inkar etmek, böyle bir durum yoktu.
İnsan ömrünün sınırlılığı hayatı doyasıya yaşamanın itici gücü olmalıdır. Evet. Evet, hayatın sınırlı, sınırlı be kardeşim. Şu elindeki güzelliklerin tadını, kıymetini bil. Yarın öleceğini bilsen bak bileceksin bunların kıymetini, değil mi? Dolayısıyla cevabımız bu olacak. İnsan hayatın kendisinden değil, gündelik hayatın tekrarından kaçınır. Geçelim, tekrar falan yok. İnsanın hayata karşı duyduğu kayıtsızlık zamanın sınırlı oluşuyla ilgilidir. Hayır, tam tersi sınırsız olduğunu düşünüyor. Ölüm fikriyle mücadele etmek insanın tatminsizliklerinin önüne geçer. Tatminsizlik falan filan ilgisi yok. Haliyle cevabımız Bursa olacak. Dikkat ederseniz cevap olan şıktan sonra diğer şıklar birbirine ne kadar yabancılaştı. Yani cevap olan şık böyle fosfor ışığı gibi gözümüzü aldı. Niye? Çünkü amaçlı bir okuma gerçekleştirdik. Yani paragrafı, ya bu paragraf niçin yazıldı? Ya yazarın derdi ne ya, derdi ne? Ne anlatmaya çalışıyor? Bu mantıkla okudum, amaçlı bir okuma gerçekleştirdim. Haliyle cevap olmayan şıklar anında silikleşti. Haydi devam edelim. Hangisine ulaşılabilir? Ne zaman bir kütüphaneye girse bayılacakmış gibi olan bir insan düşünün. Kitapları gördüğünde başı dönmeye başlar ancak kütüphaneden çıktığında kendine gelir. Bunun nedeni sanıldığı gibi kitaplara karşı hissettiği olumsuz düşünceler değildir. Onun asıl istediği kitapların içerdiği tüm bilgilere sahip olmaktır. Kendi bilgisinin eksikliğini o kadar derinden hisseder ki kütüphanedeki kitapların hepsini birden okumayı arzular. Ancak bunu yapamayacağını bildiği için kendisini de yetersiz hissetmeyeceği farklı bir ortama ihtiyaç duyar. Şimdi bu paragraf ne için yazıldı? Bana neyi ispatlamak için yazıldı? Bir adam düşüneceğiz. Kütüphaneye giriyor. Rahatsız oluyor ve çıkıyor. Bizim aklımıza ilk ne gelir? Ha, kitaplardan rahatsız oldu. Hayır. Adamın sebebi başka. Neymiş o sebep? O kadar çok kitap görüyor ki kendi bilgisizliğini, cahilliğini görüyor ve rahatsız oluyor. Ha, bu rahatsızlığın asıl sebebi bu. Eğer diyor dışarı çıkarsam beni rahatsız edecek kitaplar falan görmem. Rahatsız olmayacağı bir yere gidiyor. Yani sanılanın aksine bir sebepten dolayı orayı terk ediyor. Haydi bakalım. Gerçek bilgiye ulaşmanın yolu kişinin kendi bilgisizliğini kabul etmesidir. Bunu amaçlamak için mi yazıldı bu paragraf Allah aşkına? Değil tabii ki. İnsan bilgisizlikten kurtulması için korkularıyla yüzleşmesi gerekir. Ne ilgisi var? İnsan görünenin dışında farklı nedenlere dayalı davranışlar sergileyebilir. Şimdi kütüphanede bir adam düşündüm. Rahatsız oldu çıktı. Ne geldi aklıma? Dedim ki kitaplardan rahatsız ol. Hayır, adam kitaplardan rahatsız olmadı. Adam kendi cahilliğinden rahatsız oldu. Ben bu sebebi tahmin edemiyorum. Asıl sebep bu. Yani insan görünenin dışında farklı nedenlere dayalı davranışlar sergileyebilir. Cevabımız bu. Kişinin beklentileri arttıkça onların gerçekleşme ihtimalleri de artar. Beklenti falan ilgisi yok değil mi? Kişi eksikliğini hissettiği bilgiye ulaşabilmek için sürekli yeni arayışlar içindedir. Hayır, adam eksikliği hissedince kendini dışarı attı. Yeni bir arayış içerisine girmedi. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktı. Peki geliyorum 3. soruya.
Hangisine ulaşılabilir? Evet, yine aynı mantık. Bu paragraf niçin yazıldı? Hadi bakalım. Dil felsefesi alanında çalışmaları bulunan Austin, Harvard Üniversitesi'nde verdiği seminerlerde geliştirdiği dilin edimselliği kavramını literatüre kazandırır. Austin'in felsefenin temel kavramı olan edimsellik, 20. yüzyılın ilk yarısında İngiliz felsefesine hakim olan mantıkçı pozitivist görüşe karşı geliştirdiği köklü bir eleştiridir. Eleştiri geliştirmiş. Karşı çıktığı bu görüşün temel savı, dilin temel işlevinin içinde bulunduğumuz dünya hakkında doğru ve yanlış bildirimlerde bulunmak veya betimlemeler yapmak olduğudur. Austin'e göre ise bunlar dilin kullanım alanlarından sadece yalnızca biridir. Austin, dil ile sadece saptama yapmadığımızı, aynı zamanda bir şeyler yapıp ettiğimizi ileri sürer. Onun yaklaşımına göre kullandığımız sözlerle bir takım kararlar verir, yükümlülük altına girer, bir gücü veya hakkı kullanır, tutum ve davranışlar sergileriz. Yani bir hareket içindeyiz, bakın dikkat edin. Dolayısıyla bütün bunlarla aslında bir harekette bulunmuş oluruz. Bu düşünceleriyle Austin'in dili kitabi olmaktan çıkarıp sokak aralarına taşıdığı öne sürülebilir. Şimdi parça niçin yazıldı? Şu adamın dil tezinin neye dayandığını göstermek için. Adam bir dil tezi atmış ortaya. Attığı dil tezi var olan dil tezine karşı bir eleştiri. Var olan dil tezi ne? İşte dilin betimleme, saptama bu amaçlarla kullanılabileceği. Oysa bu adam diyor ki hayır kardeşim, bu sizin söylediğiniz dilin sadece bir yönüdür. Tek bir yönüdür. Oysa dille biz düşünürüz, hareket ederiz, şunu yaparız, bunu yaparız falan filan. Yani işin içine bak şurada da söylüyor, dikkat edin. Bütün bunlarla aslında bir harekette bulunmuş oluruz. Yani dilin hareketi karşılaması. Haydi şıklara bir bakalım. Austin dil felsefesi alanındaki çalışmalarına Harvard Üniversitesi'nde başlamıştır. Geçelim. Bunun için mi yazıldı bu paragraf? Bunu ispatlamak için mi? Hayır. Austin'in dil felsefesi alanındaki çalışmalarının ana ekseni dilin eylem gücüdür. Biz dille şunu yaparız, bunu yaparız, onu yaparız değil mi? Tamam, bu bir dursun. Austin'in ortaya attığı kavram İngiliz felsefecileri tarafından eleştirilmiştir. Hayır, tam tersi. Austin İngiliz felsefecilerini eleştirmişti. Geçelim ki parçanın yazılış amacı da bu değildi aslında. Dilin işlevi 20. yüzyıldan önce çeşitli felsefe ekollerinde etraflıca tartışılmıştır. Bunu ispatlamak için mi yazıldı bu yazı? Hayır tabii ki. Dilin eylem gücü insanın içinde bulunduğu çevreyi ne kadar iyi betimlediğiyle ölçülür. Bu da değil dostlarım. Bizim bu paragrafın yazılış amacı ya bu adamın dil felsefesi dilin hareketliliğiyle alakalı. Zira o bu tezi ortaya koyasıya kadar dilin sadece saptama yaptığı, betimleme yaptığını söylüyorlardı. Oysa bu adam diyor ki biz bu dille kararlar veririz, yükümlülük alırız, bir gücü veya hakkı kullanırız, tutum ve davranışlar bir sürü hareket. Dolayısıyla dilin eylem gücüymüş adamın felsefesinin temeli. Peki geliyorum dördüncü soruya. Yine ulaşılabilir sorusu, oku oku bitmiyor maşallah. 11 puntoya düşürdüm de öyle sığdı ancak.
Biraz küçük, affedin beni dostlar. Hadi okuyalım. Yaklaşık 200 yıl önce gerçekleşen sanayi devrimi sonucunda başta Avrupa olmak üzere bir takım bölgeler hızlı bir ekonomik büyüme göstermiş ve zenginlik bakımından dünyanın geri kalanını geçmiştir. Bildiğimiz bir şey, saygı duyarız. Küreselleşme sorunu sanayi devriminin bir sonucu olarak bu dönemde ortaya çıkmış ve çeşitli tartışmalara konu olmuştur. Tamam. Küreselleşme karşıtları bu durumun eşitsizlik yarattığını savunurken taraftarları ise zenginler ve yoksullar arasında denge sağlayan büyük bir güç olduğunu ileri sürmüştür. Bak, hep bu küreselleşmeden falan bahsediyordu. İki karşı taraf verdi bana şimdi. Küreselleşmeyi savunanlar, küreselleşmenin karşısında olanlar. Karşısında olanlar diyor ki fakirlik arttı. Yanında olanlar diyor ki tam tersi fakirlik azaldı. Hadi devam edelim. Küresel eşitsizliğin arttığına inananlar, küreselleşmenin sanayileşme süreciyle uç veren eşitsizlik eğilimini son yıllarda katladığını savunmaktadır. Küreselleşmeyi eleştiren bu grup, Birleşmiş Milletler'in İnsanlık Kalkınma Raporu'ndaki istatistiklere dikkat çekerek 1960 yılında zengin ülkelerde yaşayan en zengin %20'lik kısmın gelirlerinin yoksul ülkelerde yaşayan en zengin %20'lik kısmından 30 kat fazla olduğunu ve 2000 yılında bu farkın 74 katına çıktığını vurgulamıştır. Küreselleşme taraftarları ise son 40 yıl içinde dünyadaki genel yaşam standardının biraz yükseldiğine işaret etmekte. Dünyanın en yoksul ülkelerinde yaşayan insanların yaşam standartlarının ölçümünde kullanılan pek çok gösterge bu konuda bir takım iyileşmelerin olduğunu ispatlar. Okur yazarlık artmakta, bebek ölüm oranları ve yetersiz beslenme azalmakta, insanların yaşam süreleri uzamakta ve günde 1 veya 2 dolardan daha az parayla yaşamaya çalışan insanların sayısına göre tanımlanan yoksulluk azalmaktadır. Şimdi bu paragraf niçin yazıldı kıymetli dostlarım? Niçin yazıldı? Neyi ispatlamak istiyor? Küreselleşme taraftarları haklı. Küreselleşme taraftarı olmayanlar mı haklı? Buradan böyle bir sonuç çıkarabilir miyim? Hayır. Adam nesnel bir şekilde taraftarları şunları şunları söylüyor. Taraftar olmayanları bunları bunları söylüyor. Peki başka ne bilgi var burada? Sanayi devriminden sonra ortaya çıkan küreselleşme olgusu. Bir de bu var. Şimdi şıklara inelim. Bu paragraf niçin yazıldı? Birleşmiş Milletler küresel eşitsizliği gidermek için öncelikle ülkeler arasındaki gelir dilimleri farklılıklarını gündemine getirmiştir. Bunun için mi yazıldı? Değil elbette. Küreselleşmenin son yüzyılda eşitsizliğe sebep olup olmadığına dair nesnel ölçütler ancak uzun tartışmalarla belirlenmiştir. Bunun için mi yazıldı? Değil. Küresel eşitsizliğin artıp artmadığı sorusu son yıllarda bu konuyla ilgilenenler arasında bir kutuplaşmaya neden olmuştur. Evet. Bir kısım diyor ki ya kardeşim dünyada zenginlik arttı, artık fakirlik yok, yokluktan ölen çocuklar yok, işsizlik yok vesaire. Bak küreselleşme ne güzel. Bir kısım da diyor ki hayır kardeşim zenginleşenler çok zenginleşti, fakirleşenler daha da fakirleşti. Bir kısım da bunu söylüyor. Yani arada bir kutuplaşma var. Farklı bir görüş söz konusu ve bunu ispatlamak için yazılmıştı bu paragraf. Devam edelim.
Küreselleşme tartışmasının taraftarları 1960'lardan bugüne katlanarak artan yoksulluk oranlarının küresel eşitsizliği daha da büyüttüğü konusunda hemfikirdir. Olabilir ama paragrafın yazılış amacı bu değil. Bunun için yazılmadı bu parça. Küresel eşitsizliğin sürmesine karşın doğal kaynaklardaki artış en yoksul ülkelerin standartlarında bile kısmi bir iyileşme sağlamıştır. Evet olabilir. Bunu da söylüyor zaten taraftarları. Ama parçanın yazılış amacı bu değil be kardeşim. Parça ne için yazıldı? Ya iki farklı görüş var. Biri bunu diyor, biri bunu diyor. Tamamen birbirinin zıttı. Yani kutuplaşma söz konusu. Dolayısıyla cevabımız C olmalıydı. Haydi son soru. 5'te 5 yapanları tebrik ediyorum. Yine ulaşılabilir sorusu. 21. yüzyılın bireyinin çağdaş toplumların çok hızlı değişiminden kaynaklanan bir takım kişisel sorunları vardır. Tamam. Hızlı bir ulaşımın, geniş basın yayın olanaklarının, amansız yasalarla işleyen dev bir endüstrinin etkileri, üretim ve tüketim ilkelerinin bencil döngüsü, günümüz insanının bireysel sınırlar içinde her şeyden uzak kalmasını güçleştirmiştir. Birey kaçmayı denese bile toplumsal olayların toplumda gelişen değer sistemlerinin olumlu ve olumsuz sonuçları bir yerde karşısına dikiliverir. Böylece birey kaçtığı döngünün içine yeniden itilir. Yani bu parça niçin yazıldı? Niçin yazıldı? Ya birey bir döngünün içinde, içinden çıkmaya çalışsa da bir şekilde kendini onun içinde bulur. Haydi bakalım. 21. yüzyıl istediği toplum düzenine uygun insan profili yaratmayı amaçlar. Evet, amaçlayabilir. Ama parça bunun için mi yazıldı dostlar? Bunu ispatlamak için mi? Hayır. Kişi ait olduğu sistemin dışına çıkmak istese de sistem onu bünyesinde tutmayı sürdürür. Evet, bunun için yazıldı. Teknolojik ilerlemeler günden güne insanın toplumdan daha fazla soyutlanmasına neden olur. İlgisi yok. Dayatmalar bireyin çoğunluk içindeki konumunu olumsuz yönde etkiler. İlgisi yok. Modern insan tüketim toplumunun bir parçası olmanın yüklendiği sorumlulukla hareket eder. İlgisi yok. Parça kardeşim niçin yazıldı? Niçin? Evet. Anlamayan kalmasın diyoruz dostlar. Anlamayan kalmasın. Amaçlı okuma. Mühim olan bu. Parçanın burasını oku, orasını oku, şurasını oku. Değil, değil. Amaçlı bir okuma en doğru okumadır. En doğru çözme yöntemidir. Yeter ki ne aradığını bilerek oku. Tamam. Evet, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum.